Evet sevgili spor severler, son gündem maddemiz Fenerbahçe. Daha önce söz verdiğim gibi Fenerbahçe'nin son beş senesini e, nerelerde hata yaptığını analiz edeceğim. E, video uzun olacak, o yüzden iki bölümde değerlendirmek istiyorum. İlk bölümde hatalardan bahsedeceğim. İkinci bölümde neler yapılabilir gelecekte bunları anlatmaya çalışacağım tabii kendi bildiğim kadarıyla. E, muhakkak kulüplerin profesyonelleri ve e, elinde futbolcusu olan birçok menajeri vardır. E, Şimdi e, son beş seneye başlamadan önce ilk iki bin on dört iki bin on beş sezonu İsmail Kartal'la e, şampiyon takım Ersun Yanal'la şampiyon takımın başına İsmail Kartal gelmişti. O sene çok para harcanmamış, sadece Diego alınmış. E, o sezon Galatasaray şampiyondu. Fenerbahçe iki, Beşiktaş üçüncü bitirmişti. E, Beşiktaş'ın Slaven Bilic'li e, güzel futbol oynadı ama finali yapamadığı bir sezon olmuştu. Galatasaray'da da Muslera hakikaten tek başına şampiyonluğu almıştı neredeyse. Daha sonrasındaki beş sezonda iki, dört, beş, altı tane, beş sezonda altı tane hocayla çalışılıyor. Geçen sene üç tane hoca var tabii. Cocu, Koeman, Ersun Yanal. Ee, neredeyse hemen hemen her sezon buraya notlar aldım. Bir yandan da onlara bakıyorum. Fakat oyuncuları tek tek yazmak çok uzun geldi. Çünkü neredeyse her sezon ortalama on bir on iki oyuncu gelmiş. altı yedi tanesi de gönderilmiş. Ee, bunun sebebi de tabii her gelen hocanın yeni kadro kurmak istemesi. Ee, bu kadroyu kurmak için de F F P olduğundan dolayı elde para eden oyuncuları satıyorsun. Dolayısıyla sürekli yeni bir hoca alıyorsun. Yeni bir sil baştan kadro kuruyorsun. E, bu istikrarsızlık da zaten e, yönetimsel hatalarda başarısızlığın temel sebebi aslında. Şimdi Pereira ile kırk üç milyon euro para harcanıyor. İşte Tarenao'nun olduğu sezon Robin van Persie, Nani gibi oyuncular, yıldız, eskiden yıldız olan ama artık kariyeri düşüşe geçen e, pahalı ve yaşı gelmiş oyuncular alındı. O dönem Fenerbahçeli arkadaşlar şu yanılgıya düştü. Tarenao'yu transfer sihirbazı ilan etmişlerdi. Hatta şu espriler yapılıyordu işte kız istemeye Tarenao ile giderim diye. Aynısı Beşiktaş'ta Serdal Adalı'yla, Serdal Adalı ya da Serdal Adalı, tam hatırlamıyorum <laughs> son harfini. O, o onunla Portekizli çetesi işte Guti falan alındığı dönem olmuştu. Galatasaray'da yine e, at kuyruk saçlı bir yönetici vardı. Rijkaard dönemi, Elano'nun falan alındığı sene. E, ona yine transfer sihirbazı denmişti. Aslında bu adamların yaptığı çok para harcayarak bir oyuncu getirmek. E, bunun adı transfer sihirbaz, sihirbazlığı olmamalı. Transfer sihirbazlığı benim görüşüm e, nedir? Önder Özen'in Brezilya'dayken Talisca'yı keşfetmesi, daha Benfica almadan scouting listini alması. E, o dönem alınmamıştı tabii ama Benfica aldıktan sonra dört dört ikiye dönünce Talisca'yı oynatamıyorlardı. Boşta kalmıştı kadro içinde. Ee, Önder Özen'in listesinde böyle bir oyuncu vardı. Sosa'nın yerine bunu alsak mı diye e, düşündüler. Tabii bonservis pahalı olduğu için kiralamışlardı. Transfer sihirbazlığı bence bu. Ya Önder Özen keşfettiğinde alınması transfer sihirbazlığı.
Ee, kalan e, dönemde Advocaat geldi. Bence <clears throat> bu altı hoca içinde en kariyerlisi Dick Advocaat'tı. Ee, onu da şöyle eleştirmişlerdi. Elindeki malzeme bu, oynatabileceğin futbol bu demişti. Ki akla en yatkın, en makul oyun oynatıyordu o elindeki kadroya. E, Lens'i kanattan koşturup içeri çevirip Sow'a gol attırma üzerine bir hücum planı vardı. Defansı da güçlüydü aslında. E, Kjaer Skrtel ikilisi tandemde vardı. E, o çok eleştirilmişti mesela onun söylemesi ama doğruydu. E, insanlar orada onu görememişti. Daha sonrasında çok farklı bir oyun oynatan Aykut Kocaman geldi. Çok daha defansif, e, sıkıcı bir futbol. E, yatay pasların çok yapıldığı. Hemen bir sezon sonrasında da Ali Koç'la beraber, e, Comolli ile beraber Cocu geldi. Hollanda ekolü. E, çok pozitif futbol oynatan. P S V'deki oynattığı oyunu çoğumuz hatırlıyoruz. E, fakat P S V'de elinde buna çok uygun bir kadro vardı. Fenerbahçe geldiğinde elinde böyle bir kadro var, yoktu. E, şimdi öte yandan yani bu kadar hoca değiştirmek, her sene bir hocayla sezona başlamak zaten e, büyük bir risk. Zaten başarısızlığın sebebi buradan geliyor. Bir istikrar yakalayamamak, e, keyfe keder şekilde F M oynar gibi şey değiştirmek, hoca değiştirmek. E, bu birinci hata. İkinci hata, e, yani çok fazla para harcanıp çok fazla oyuncu gelip gidiyor. Mesela e, Kjaer, elde çok iyi bir stoper var. Çok iyi bir stoper tutturmuşsun. Bir sonraki sezon yeniden kadro kurabilmek için elde para eden oyuncuyu satıyorsun. Kjaer'i satıyorsun. E, kaç tane stoper aldı Fenerbahçe e, kalan iki sezonda? iki bin on sekiz ve iki bin on dokuzda. Ya daha bu sezon işte, geçen sezon Sadık geldi. Serdar Aziz geldi sonrasında. İşte e, Adil Rami alındı yani. Hani bu artık son noktası. Adil Rami'ye, yani camdan adam, işte injury prone denilen bir oyuncuya, kariyeri bittiği çok belli olan bir oyuncuya nasıl para veriyorsun, nasıl getiriyorsun, o da ilginç. Aslında orada Comolli'nin bileti kesilmesi gerekiyordu. E, Falette geldi, Zanka geldi, bir sürü stoper alıyorsun. Aynı hatayı Beşiktaş da yaptı Marcelo'da. E, hatta e, kaleci Fabri, Fabri'de de aynı hatayı yaptı. Ya iyi bir stoper tutturduysan, iyi bir oyuncu tutturduysan bunu artık e, satma. Çünkü yerine sürekli bir oyuncu almaya çalışıyorsun. beş altı tane stoper almışsın sen, hiçbirini tutturamamışsın. O zaman daha çok zarar ediyorsun. Satma yani, para kazanacağım diye oyuncuyu satma o zaman. Bir şekilde elde tutmaya çalış. Mesela Galatasaray bunu kalecide çok iyi yapıyor. Hep iyi kaleciyi tutturdu mu onu bırakmıyor. Çünkü yani birçok ligde önemli ama Türkiye'de en önemli şey atanla tutan. Bunlar iyiyse gerçekten şampiyonluğu büyük ölçüde garantiliyorsun. Ee, Kjaer'i sattın. Yerine bir sürü oyuncu aldın. Yine yirmi dört milyon euro para harcanmış geçen sene. Ee, yine bakıyorum o kadrodan e, işte bu sezona başlarken satabileceği tek oyuncu Elif Elmas'tı. Onu sattı on altı milyon euroya. Baştan bir kadro kurdu. Ee, bu kadar çok sirkülasyonun olduğu bir takımda her sene on on beş tane oyuncu alınıp e, elde para eden oyuncuları F F P'den dolayı satmak zorunda olduğun koşullarda E, ve her sene yeni bir hocayla başladığın zaman e, başarı da çok zor oluyor. E, yani son beş yılda gerçekten e, Fenerbahçe'deki başarısızlığın sebebi çok kötü yönetilmesi. Yani şu bile bir örnek. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Neredeyse son beş senede yüz milyon euroya yakın para harcanmış. Ve bu sene senin stoperinde Jailson oynuyor. Bu artık yani tesadüf değil, bu ciddi bir başarısızlık. İşte sol bekinde Dirar oynatmak zorunda kalıyorsun sağ kanat. E sen e, yüz milyon euro para harcamışsın. elli altmış tane oyuncu getirmişsin. E, bir tane sol bek, bir tane stoper de tuttur yani. E, burada tabii yanlış yönlendirmeler de çok oldu. İşte Tarenao ile ilgili eleştirimi yaptım. İşte çok para harcayıp e, artık işi bitmiş oyuncu, isimli işi bitmiş oyuncu getirmek bir transfer sihirbaz değil. Comolli de yine çok büyük yanılgıya düşüldü. E, en son onunla bitireyim ilk bölümü. E, Luka Modric'i keşfeden adammış diye lanse edildi. E, Fenerbahçe arkadaşlar genelde bunu çok söylediler. E, Luka Modric'i zaten F M iki bin beş iki bin altı oynayan e, hemen hemen herkes tanıyordu Luka Modric'i. iki bin sekiz Avrupa Şampiyonası'nı ben yerinde izledim. Orada izleyen herkes zaten biliyordu. Tottenham'a on sekiz milyon sterline alındı arkadaşlar e, Luka Modric. Yani bu bir oyuncu keşfetmek değil, bir oyuncuya yatırım yapmak aslında. E, ve zaten e, son yirmi yıldaki en başarısız menajerlerden biri Comolli. E, Tottenham ve Liverpool'la çalıştı. Yani Liverpool'a Andy Andy Carroll'u otuz beş milyon sterlin yanlış hatırlamıyorsam bu parayı aldırmış bir adamdan bahsediyoruz. Yani bunun iyi olduğunu kimse savunmasın lütfen. Ve zaten bıraktığı takımlar geçen sene Şampiyonlar Ligi finalistleri. Yani Comolli ayrıldıktan sonraki Tottenham'ın gelişimi, Liverpool'un Comolli'den sonraki yapılanması ve Klopp'la zirveye çıkması. İkisi geçen sene Şampiyonlar Ligi finali oynadı. Yani bu kadar başarısız bir adam. E, yaptığı transferlerin hemen hemen hepsi kötü. Hepsine çok para harcattı. E, bu, bu en büyük problemlerden biri de bu oldu. Yani Tarenao ve Comolli'nin yaptırdığı transferler oldu. Ee, önümüzdeki dönem Fenerbahçe ne yapabilir? Onu bir sonraki videoda anlatacağım.